Her şey hazır. Gürcan Hasova maçı başlattı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi sağ tarafta Hasan yaptı ortasını. Ceza alanı yöneldi. Bir kafa, top ağlarda gol. Yeni Orduspor 1-0 öne geçiyor Sinopspor karşısında. Asım kullandı taç atışını. Ceza alanına gönderdi. Aykut yerde kaldı, karar penaltı. Maçın hakemi tereddütsüz beyaz noktayı gösteriyor. İşte yaşananlar. Kaan'ın müdahalesiyle yerde kaldı. İşaret geldi. Sebahattin. Sebahattin kaleci kurtardı. Ufuk Alparslan penaltı vuruşunda gole izin vermiyor. 49. dakikada Sebahattin kaçırıyor. Baskısı var yine konuk ekibin. Ceza alanında tehlike, top ağlarda gol. Burak attı. Skor 2-0 oldu. Şimdi defans arkasına atılan top. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. Sinopspor'un golü geldi. Fark 1'e indi, durum şimdi 2-1. Sinopspor golü buluyor. Mahmut. Oğuzhan şık hareketler. Pasını da verdi. Ceza alanında tehlike. Kaleciden sekti. Bir kafa, top ağlarda gol. 2-2 oldu. Sinopspor eşitliği yakalıyor. Skorda denge var. İlk uzatma devresi başlıyor. Hadi. Abdülsamet Burak onun pası. Sebahattin şut şansı buldu. Kaleye gönderdi direkten dışarıya. Direkt gole izin vermedi. Artık son saniyeler. Gürcan Hasova 120 dakikayı da bitiriyor. Turu geçen tarafı penaltı vuruşları sonrasında öğreneceğiz. Gözler iki futbolcuda. Ertan Miraç geldi. Ertan vurdu ve gol. Penaltılarda skor 1-0. Ufuk dikkatli. Aykut geldi. Aykut vurdu ve gol. 1-1. Yusuf geldi. Yusuf. Yusuf ve gol. 2-1.
Kaleci Ufuk dikkatli. İbrahim geldi. İbrahim top ağlarda 2-2. Üçüncü penaltı vuruşunu kullandı ve topu ağlara gönderdi Tugay. Ufuk dikkatli. Kerim geldi. Kerim vurdu. Top ağlarda. 3-3. Mehmet Topçu. Mehmet ve gol. 4'te 4 yaptı Sinopspor. Kerem top ağlarda. 4-4. İşaret geldi. İlhan geldi. İlhan vurdu. Top direkten döndü. Penaltı vuruşunu kaçırıyor İlhan Türen. Burak. Burak kullanıyor penaltıyı. Burak ve gol! Yeni Orduspor 3. turda.